Merhaba değerli Egeyön T V izleyenleri. Biliyorsunuz Ramazan Bayramı'na artık sayılı günler kaldı. Ramazan deyince aklımıza şeker geliyor, baklava geliyor. Biz de şu an baklavanın, şekerin diyarındayız, Hacı Şerif'teyiz. Ve bugün konuğumuz Hacı Şerif'in sahibi Sayın Necip Helvacı. Necip Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Program yapıyorsunuz. Halkı duyuruyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Ee, biliyorsunuz hani siz tatlı sektöründesiniz, hizmet veren bir firmasınız. Son zamanlarda şekere, una, yağa, tereyağına özellikle çok fazla zam geldi. Bu zamlar e, sizi nasıl etkiledi efendim?
Şimdi fiyatlar tabii e, günün şartlarına göre artıyor, düşüyor, iniyor. Mesela toz şeker beş yüz elli liradan dokuz yüz liraya kadar çıktı.
Hı hı.
E, devletimiz bize yüz çuval veriyor ama biz kullanıyoruz iki yüz çuval, üç yüz çuval.
Hı hı.
Ama bunu mecburen yüksek fiyattan alıyoruz.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Dengeyi sağlıyoruz. Fiyatları artırmamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, şimdi tereyağı, irmik, süt, bizim içine giren ürünlerimiz hepsi pahalandı. Çam fıstığı mesela. Bugün bin liraya çam fıstığı alıyoruz. Şam değil, çam fıstığı. Künar.
Hı.
Dolmalık fıstık. E tabi bunlar etkiliyor. Koymasa olmaz.
Tabii ki.
E, şimdi sağ olsun Cumhurbaşkanımız dedi ki fiyatları indirin. Biz indirdik. Ama onu indirdikten sonra tekrar yükseldi. Ama halk da alıştı. Bir kilo alacağın yarım kilo alıyor ama alıyor. Gene de alıyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi eski Ramazanlar, eski alışverişler yok. Fiyatların yüksek olmasından dolayı ekonominin bu durumdan herkes muzdarip.
Peki geçtiğimiz yıla göre yüzde kaçlık bir artış söz konusu?
Fiyatlarda mı?
Evet, fiyatlarda.
Bazı ürünlerde yüzde yüz,
Baklava fiyatlarında yüzde kaçlık bir artış söz konusu şu an?
yüzde elli, yüzde altmış. Şekerden dolayı bunlar.
Peki bu artışlar nedeniyle vatandaşlar eskisi kadar tatlı alabiliyorlar mı? Denizliler tatlı yiyebiliyor mu?
Denizde tatlı yiyor. İstedikten sonra kaliteyi önem veriyorlar.
Hı.
Bir kilo alacaksa yarım kilo alıyor. Yarım kilo alacaksa iki yüz elli gram alıyor ama alıyor. Çoluğunu çocuğunu mahrum bırakmıyor.
Hı hı. Peki şimdi Ramazan bayramı da yaklaşıyor. E bayram deyince de akla gelen şeker, baklava. Peki lokum, evet, <laughs> evet, evet.
Lokum, helva hepsi var.
Peki bu fiyatlarda, hani fiyatların artmasıyla bu satışlarda düşüş ne kadarlık bir düşüş oldu? Hiç düşüş yaşadı?
Dediğim gibi lokum biz yirmi liraya satıyorduk.
Bayramda sektör canlandı mı?
Şimdi toz şekeri yirmi alıyor.
Hı hı.
Şimdi toz şekeri yirmi lira alıyor. Ama ne yapacağım? Onun üzerine yüzde on koyuyoruz. otuz liraya yirmi beş liraya lokum veriyoruz. Ama adam ya bir kilo alıyor, yarım kilo alıyor yine.
Tabii kaliteden ödün vermedik sürece piyasada çok ucuz mallar var. Ama tabii işte halk kimisi oraya kaçıyor, kimisi buraya gidiyor. Kağıtlı şeker, çikolata, on liraya da çikolata var, yirmi liraya da var, yüz liraya da var, iki yüz liraya da var. İnsanlar da durumlarına göre, e, ekonomisine göre alıyorlar. Şimdi bak burası otuz lira lokum, kırk lira lokum, iki yüz lira lokum, yüz elli lira lokum. Hepsi kalite kalite. Bunlar lüküs sınıfına giriyor artık. Bildiğimiz klasik lokumlardan. Sade, güllü, fıstıklı, limonlu. Bu da bayramların olmazı olmazı. Fondon şekeri. Belki yüz yıllık bir geçmişi var tarihi. Akide şekerleri, krokanlar. iki yüz kırk lira, iki yüz lira. Bunlar hep Antep fıstığı. Fıstığın pahalılığından dolayı bunlar. Bunlar bir sene önce yüz lira, yüz yirmi lira falandı. Ama şimdi iki yüz iki yüz kırk liraya kadar çıktı. Sen hangisini tavsiye edersin? Bu sadesi. Onlar fıstıklar var. En güzel onlar. Şekerler de yetmiş lira. En iyi kalitesi. altmışa var, elliye var, otuza var. Kalite kalite tabii. Normalinden böyle gidiyor bak kalite. iki yüz, üç yüz, iki yüz kırk,
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi bu dört yüz kırk. dört yüz kırktan iki yüz kadar iniyor. Kalitesine göre. Bu çikolatayı bilseniz siz Allah beş yüz verirsiniz.